Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte sonunda 2 günde Fatih olduk. Evet bak, sonunda 2 günde Fatih olduk. Aslında ben sabah oldum üstüne Fatih Ligi'nin üstüne maçlar falan attım ama zaten dün akşam yayında As olmuştuk biliyorsunuz ki As Ligi'nden sonra oynadığımız bütün maçlar Fatih Ligi'ydi. Ama sadece Fatih olarak gözükmüyordu. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Yanlış yere bastım. Sezon kısmına bastım ve 2 günde çok rahat bir şekilde Fatih olduğumuzu görüyorsunuz. Şu an 4531 puandayım. Sıra 8, daha ben bugün kasacağım. Üst üste 2 maç win aldım. Hala sıra 8'deyim. Fatih rank kasanlar için şöyle 1 dakikalık kısa bir özet geçeceğim. Ondan sonra sizlere 2 tane win aldığım maç koyacağım. Bir tane de öldüğüm bir maç koyacağım. Bunları TikTok yayınında yaptım. Maçlar da güzel olduğu için ve sıralama maç olduğu için hani sabah yayında siz kaçırmışsınızdır okula vesaire gidiyorsanız diye. Mesela ben YouTube'dan izleyip TikTok kullanmayanlar da var. Hani bunları onlara özel sıralamada güzel maç olduğu için paylaşacağım. Normalde ben zaten ayrıyetten video çekiyorum. Yayınlardan kayıt almıyorum. Oradan kaydını almıştım. Şansıma da güzel şeyler çıktı. O yüzden paylaşacağım. Şimdi hemen kısaca bir özet geçiyorum. Rankınız ne olursa olsun her türlü Fatih olursunuz. Fatih en kolay tekli üşene de olursunuz. Bu arada beni ilk defa izliyorsanız aşağıdan videomuza bir like bırakarak destek olabilirsin. Takip ederek de garanti bir şekilde Fatih nasıl olunur onu öğrenebilirsin. Bak garanti Fatih'sin. Şimdi birinci kural diye başlıyorum. Birinci kural: Asol ilk 500'e gir, Fatih'sin. Normalde tekli üşede 3 günde Asol'un Fatih oluyordunuz fakat bugün Fatih puanı bir tık artabilir. Nasıl yani? 4250 olabilir. Bir 50 puan da artabilir. Sebebi şu. Normalde bugün ne kadar tekli hiç ilk günde Fatih olunamadı. Bu sezon olundu. Bu ne demek oluyor? Çok daha fazla oyuncu bu sezon kasıyor. Geçen sezon zaten 5900 puan da bitti. Ferdi bana daha garanti bir şey söyle derseniz saat 11'de sıranız 200 olsun. Bitti bu kadar. Saat 11'de sıranı 200 yap, Fatih'sin. Garanti Fatih olmak isteyen tekli üşeneye kastım. Ben başka yerlere önermiyorum. Burası tamamen size ait bir şey. Fatih'e sizleri gece 3'te atıyor. Gece 3'te oyuna girmenize gerek yok. Şöyle söyleyeyim, hatta gece 3'te atmıyor. Gece 3'e 10 geçe atıyor. Saat 3'te diyor ki ben şunu bunu Fatih'e atayım diyor. 3'e 10 geçe atıyor. Mesela maçınız 3 ile 3'e 10 geçe arası biterse o maç sayılmıyor. Yani sıralamanız sayılıyor da Fatih atmıyor. Benim diyeceklerim bunlar da rankınız ne olursa olsun günlük 150-200 puan kasarsanız 20 gün içinde çok rahat Fatihsiniz. Onun harici çok çok daha fazla kasarsanız, mesela sallıyorum şu an sezon başı günlük 300-400 arası puan kasarsanız bir hafta içerisinde çok rahat Fatih olursunuz. Ben mesela birinci ve ikinci gün toplamda 1300 puan kastım. Yani günlük 650 puan kastım. O yüzden kasmak isteyen her türlü kasıyor. KD konusunda da modda kill alacaksınız abi. O konuda ben bir şey yapamam. Ben KD veremiyorum size. Mesela benim 5-10 KD'm var. Ne yapıyorum? Yılan yap Fatih ulan. Maç başı modda vur. Ondan sonra yat bir köşeye. Maç sonu adam vur. Bitti gitti bu kadar. Benim diyeceklerim bu kadar da o zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an Discord'da saniyede 3 mesaj falan atıyorlar. Bütün tekli camiası bizim Discord'da toplanmış. Maça girip de Discord'dan birine düşmeme ihtimalin çok düşük.
Ya şansımı seveyim ya. Of. Kim vurdu lan beni? Draken bu kim? Derken güzel bir silah aldım. Allah açıldı. Kaç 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 kaç. Bir kişi varken kaç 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 kaç. Sapık. Tamam güzel. Kaçtık. TikTok'ta 2 saat yayın yapayım olsa gideceğim YT video çekeceğim. Vur bismillah kanka, daha yeni hayata tutundum. Bu ne oğlum? Zaten vallahi aldım kartı. Be dünya varmış. Benim M4 mermileri nereye gitti sorma sahip. Vallahi bir kill vururum. Tamam şimdi o ilk 30'a girersek chat eksi yemeyiz. Hayır biz alana nasıl gideceğiz onu hiç düşünen yok. Hop. Chat askerlik eğitimi. Tamam. Yat yere 50 şuna. Bir 50 daha. Bir 50 daha ekle. Neyse inşallah eksi vermemiştir de daha mantıklı bir maça gideriz. Eksi 6. Oh be, bir kill aldım. Vallahi oğlum ne kadar güzel bir varmış senin. Aşağı. ES ne kadar çok seviyormuş söylemiş miydim? Ver ver. Vallahi ver şunları. Kanka birileri bir yerden sıkıp duruyor.
Ne yapıyorsun lan? Işık. Küçük çocuklara şeker verirler ya chat. Bir kilo alınca o kadar mutlu oldum. Oğlum en son ikiye de kafa atmazsın. Oğlum oradaki de Notsugut mu? Bu ne lan, maç Şampiyonlar Ligi gibi. Oğlum bir şey diyeyim mi? Milleti üçgene aldık lan. Ne yapıyorum? Kimden bomba yiyor oğlum? Kanka Uzi soldaki evde, Notsugut sağda. Bildiğin üçgen olduk burada. Oğlum hangisi düşman bilmiyorum ki. Yanlışlıkla Notsugut'u vururum diye sıkmadım. Şey sıralama kasıyor şimdi oğlum. O neydi lan? Kanka benden geçsen Notsugut vuracak seni. Nasıl olacak o hikaye? İki Spider-Man yap. Kanka şu an nereye bakacağımı karıştırdım artık. Aha 3 kişi kaldık. Alanı bana versene. Oo, ona verdim. Aha da alanı bana verdi.
La ben alandayım. Seve seve geleceksin. Ha benim yanıma bir uğra dersen bak geliyorum. Hop. Ne haber kanka? <laughs> Hop. Kaç lan? Hayır sen değil oğlum. Bu yana bak la, alana gelecek. Artık öl kanka, vallahi öl. Eline sağlık Notsugut'cum.
Victory belongs to us.
Yattığı yerde bir Egemen'den bir tane kocaman kalp geldi. Leşvine sizce kaç puan verir? Tahminleri alayım. Ben diyorum ki 5 leşvine 24 ya da 23. Yani 23 aynen. Az önce eksi 6 yedim ya. Boş yere. Bay bay. Merhaba kanka, ne yapıyorsun? Oğlum o ne lan? M4 4x çıktı oğlum. Gerçek. Hangi manyak lan M7 susturucuyla oynuyor?
Yumuşak G.
Buna içecek lan. Ah burası olmaz.
Ben buradan birkaç şimşek edecek lazım bana, sonra geliriz. Lan ben kart almadan mı oynadım bu kadar şeyi? Vah ay kafamı. Evet, ben kart almadan bu kadar fight'a girmişim. Bir sonunda kartı nereden alıyoruz ki? Oha buradan. Kafama bir tane koysa zaten can full değil, öleceğim. O vurduğum adamların da loot'una <laughs> gidemiyorum. Dırsıyorum şu an.
Yumuşak G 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 yumuşak G.
DC linkini YT'den ulaşabilirsin dostum son videodan. Gitmişken de YT'den takip edebilirsiniz. 80 bine doğru gidiyoruz orada. Son 600 abone kaldı. He, moda seni izliyorum. İnan bana oynayacak çok vaktim var ama nişanlı olunca işler değişik. Ya olsun ha. Lan o araba benim. Ver lan arabamı. Arabamı kaçırmış ya. Burası boş mu? Gibi. Burada DBS var, ben burada. DBS'in tadına ben de bakamam. Gerek yok. Benim yakıt az ya. Bir yerde durmam lazım. Nasıl yapacağım onu? Bunun tehlikesi şurası var şu. Millet birbirini yesin. Abi sıra kaç oynayacağım bire? Savaş gelince falan bana haber et. Elimde 400K var. Maşallah. Abi bu popülerlik bankası nerede? Yolunu bir tarif edebilir misin? Hani belki yanlışlıkla önünden falan geçmişimdir de görememişimdir. Bileyim diye yani. Lazım olabilir abi. Of yakıt. Benim de aynı yakıt yok. Bulduğum en uygun köşeye çöktüm.
Kanka bu ne ya? Vallahi ben sizi tanımıyorum. Yatacak yerim. Şşş. Şşş. Sessiz olun. Şşş. Mahmut takip için teşekkür ederim. Hoş geldin, iyi seyirler. Her yılanın bir yılan avcısı vardır. Ama ben direkt üst sırada olunca işte böyle avlayamıyorlar. Bu MG3 ben bir alayım kanka, bana lazım. Versene kardeşim, sana zahmet şunu bana. Eyvallah eyvallah. Ya işte şimdi elimizle koymuş gibi MG3 bulmuşuz. Almazsak ayıp olur ya. Değil mi? Bence de. Oğlum iki tane. Hangi araba yanıyor la? İkisi de yanıyor gibi duruyor. Benim hala yakılmaz. Oğlum gaza da basamıyorum ki ya. Böyle yavaş yavaş gidersem de beni vuracaklar birazdan. Kolay gelsin efendim. 11 kişi, hadi kardeşim. Bir ufak ipucu duydum sesini. Umarım doğru duymuşumdur. Ya buradadır. Ya şurada. Bassan oğlum. Niye açmışlar? Kanka.
Oğlum bu neydi lan?
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki garip olmuşsun lan sen. Cidden korkmuyor ölmekten ha.
Ya diyorum size tekli 3 NO1 alacağım, inanmıyorsunuz abicim, daha ne yapayım?
Kalkma kalkma. Aferin koçum. Aferin.
Oğlum o kadar vuruş yaptım, azıcık kendimi şey yapayım. <laughs> Öveyim. Önceki maç canın kaçtı. Var ya da yok. Altı 5000'e ben diyorum ki 33 puan verir. Ver kardeşim. Ver abi, yapıştır gelsin. Artık sıra 8'den de kurtulayım, 32. Güzel. Ya yeter kanka ya. Vallahi oğlum bu sıra 8 niye değişmiyor? Ben gene sıra 8'deyim.